Döviz borçlusu vatandaşlarımızın canı yanmıştır. Döviz borçlusu firmaların önü kapanmıştır. Erdoğan'ın yüzünden, hükümetin aziyet ve kötürüm politikalarından Türkiye dara düşmüştür. Dünya genelinde petrol fiyatları inerken, ülkemizde düzenleme adı altında akaryakıt faturası gün aşırı kabarmıştır. Vatandaşlarımızı doğrudan ilgilendiren gıda enflasyonu yüzde on altıya dayanmıştır. Bu olanların kabul edilir, doğru ve adil hiçbir yanı yoktur. Dövizdeki patlamayı küresel gelişmelere bağlayan hükümet yanlıştadır. Başka ülkelerde de artıyor, ne yapalım diyenler gaflettedir. Farklı ülkelerde dolardaki artışın geri planında Avrupa Merkez Bankası'nın parasal genişleme politikası, A B D'nin Merkez Bankası, F E D'in aldığı pozisyon, Uzak Doğu'daki sıcak gelişmeler elbette belirleyicidir. Fakat Türkiye'nin durumu özeldir ve bu konuda küresel ekonomik iklimden ayrışmaktadır. Dövizi omuzlayan, sırtında gezdiren, elinde tutan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Döviz artışına çanak tutan, doların ateşini yükselten, A K P'nin ilkesiz, düşüncesiz ve donanımsız, donanımsız hamle ve adımlarıdır. Devletin tepesinde yaşanan atışma, anlaşmazlıklar vatandaşlarımıza vahim şekilde sirayet etmektedir, etmiştir. Erdoğan'ın ekonomi yönetimiyle didişmesi, Merkez Bankası Başkanı ve bağlı olduğu Başbakan Yardımcısını tahkir etmesi, yanında yöresinde tuttuğu menfaat lobisinin tavsiye ve tazyikiyle gerçekleşmiştir. Cumhurbaşkanının dünyada indiğini söylediği faiz oranı konusunda yeterince bilgi sahibi olmadığı, akılsızlığın ve etrafındaki çıkar şebekesinin tuzağına düştüğü anlaşılmaktadır. Gelişmiş ülkelerin düşük politika ve piyasa faiz oranlarına düşük enflasyon seviyeleri eşlik etmektedir. Ne var ki Türkiye'de Merkez Bankası tarafından belirlenen politika <coughs> faizi yüzde yedi nokta beş düzeyindeyken piyasa faiz oranları yüzde sekizin üzerinde, enflasyon da yüzde yedi nokta beş civarındadır. Bunların yanı sıra akıl hocalarının fısıldamasıyla Merkez Bankası ile uğraşan Erdoğan aynı zamanda bu kurumun bağımsızlığını gölgelemiştir. Enflasyon faiz arasındaki ilişkileri tersten okuyan Erdoğan artık kriz çıkartan, istikrarsızlık üreten, bunalım icat eden, milletimize zarar ettiren bir konuma alçalmıştır. Türk milleti bu adama tahammül edemeyecek, etmeyecektir.
Dolardaki artışı tesadüfi bulan Davutoğlu da zırvalamayla meşguldür. Çelimsiz ve çeyrek başbakan, siyasi ve ekonomik göstergeleri tersine çevirmek için muazzam bir Türkiye karşıtı kampanyanın varlığına dikkat çekmektedir. Davutoğlu'na göre kara propaganda ustaları iş başındadır. Bizim bildiğimiz bir tek kara propaganda ustası, bir tek de çırağı vardır. Bunlar da Recep Tayyip Erdoğan'la Ahmet Davutoğlu'dur. Madem Türkiye karşıtı kampanya var idiyse, Davutoğlu apar topar, üstelik A B D yönetimine bile haber vermeden New York'a niye gitmiştir? Sermaye çekmek, iş adamlarını davet etmek için el açmasını, etek öpmesini, yardım dilenmesini nasıl izah edecektir? Başbakan beyhude yere çırpınmaktadır. Zira inandırıcılığı sıfırın altındadır. Erdoğan'dan yediği çalımlarla defalarca ters köşeye yatan, saraydan kumanda edilen Davutoğlu iflas etmiş bir siyasetçi olup başbakanlık makamından fiilen ve ahlaken düşmüştür. <coughs> Yabancı yatırımcılara şirinlik yapan başbakanın bir defa şunları kafasına sokmasında yarar vardır. Ekonomik gelişme, ekonomik büyüme ile işleyen adalet sistemiyle birebir bağlantılıdır. Hukukun üstünlüğü korunmadıkça, demokrasinin erdemleri savunulmadıkça yatırım güvenliğinden bahsedilemeyecektir. Öngörülebilir olmayan, geleceği muammaya teslim edilen hiçbir ülkeye yatırım amaçlı yabancı sermaye gelmeyecektir. Her şey bir yana, anayasanın askıda olduğu Türkiye'nin ekonomik toparlanması, umut vaat etmesi akla da, mantığa da, bilime de aykırıdır. Demokratik reflekslerin kaybolmaya yüz tuttuğu, muhalefete komploların tertip edildiği, havuz medyasının bin türlü yalanla algı operasyonları düzenlediği bir ülkeye kimsenin ilgi göstermesi beklenmemelidir. Rüşvet ve yolsuzluğun bu denli yaygınlaştığı, kayırmacılığın, usulsüzlüğün, ilkel dürtülerin bu kadar hakim olduğu Türkiye'nin ekonomik çehresi ancak felaket ve vehametle izah edilebilecektir. Demokrasi olmadan ekonomik kalkınma olamayacaktır. Huzur ve emniyet sağlanmadan, yasal ve anayasal güvenceler herkese eşit uygulanmadan ve dahası hortum iktidarı yönetiminden uzaklaştırılmadan ekonomik iyileşme ve kalkınma yalnızca hayallerde mümkündür.
Şu işe bakınız ki Türkiye'de hukuku talak takan yoktur. Türkiye'de anayasaya uyan yoktur. Türkiye'de etik ve ahlaki yükümlülükleri mesele yapan da yoktur. Hal böyle olunca zenginleşme nasıl ve hangi yollardan temin edilecektir? Erdoğan'ın ceberrut tavırlarına, kural, ölçü, yasa ve vicdan tanımayan üslubuna engel olunmadıktan sonra ekonomik güvenlik, ekonomik özgürlük, ekonomik rahatlık, ekonomik yükselme nasıl sağlanacaktır? Bu sorular eminim ki sorumlu ve duyarlı her vatandaşın aklındadır. Örselenen yalnızca Merkez Bankası değil, Türkiye'dir. Ezilen ve azarlanan işinin uzmanı bürokratlar değil, esasen herkestir. Kurumlara saldıran Erdoğan, yaklaşan ağır ekonomik şartlardan dolayı peşinen günah keçisi aramakta, kendisini dolduruşa getirenlere kanmakta, aklının dibini her seferinde dökmektedir. on bir Mart günü Merkez Bankası Başkanı tarafından verilen briefingden sonra her şeyin tatlıya bağlandığını açıklayan Erdoğan, döviz saldırısına mihmandarlık yapmaktan dolayı milli vicdanlarda mimlenmiştir. Sonunda her şey tatlıya bağlanacak idiyse bu kadar karmaşaya, alt üst oluşa ve krize ne gerek vardır? Zarar ziyan, feryat figan eden milyonların vebalini kim taşıyacaktır? Suçlu kimdir? Dolara dayanak olan, döviz lobisine uşaklık yapan kimlerdir? Erdoğan bu sorularımızı eğip bükmeden cevap verecek yürekliliği gösterebilecek midir? Dövizdeki fahiş artış Erdoğan için ballı börek olabilir. Dövizdeki tırmanış Erdoğan için kaymaklı kadayıf da sayılabilir. Fakat milletimiz için acı bir diyet, vahim bir eziyet, ateşten gömlektir. Türkiye ekonomisi ehil ellerde değildir. Türkiye ekonomisi liyakat sahibi olmayan buhran tellallarının tutsağıdır. Ancak uyanan milli ruh gerçekleri görmüş, ekmeğine el uzatan, cebine göz diken refah ve bereket muhalifi Erdoğan, Davutoğlu hükümet kadrolarından tamamen soğumuştur. Döviz hesa- dövizin hesabı yedi Haziran'da sorulacaktır. İşsizliğin bedeli yedi Haziran'da ödetilecektir. Allah'ın izniyle Türkiye bizimle yürüyecek, Türk milleti bizimle kol kola girerek saray soytarılarıyla, saray yanaşmalarıyla, sarayın içindeki kokuşmuş zihniyetlerle yollarını ayıracaktır. Ve buradan açık, samimi, heyecanlı bir şekilde sesleniyorum ki bizimle yürü Türkiye. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin stratejik avantajları, jeopolitik imkanları, genç ve dinamik nüfus <coughs> potansiyeli, Umutlu olmamızın yegane nedenidir. Demokrasi standartlarının yükseltilmesiyle kaçırılmış gibi sanılan fırsatların hepsi ülkemizin ufkunu açacak, değerine değer katacaktır. Türkiye'nin milli ve üretken ekonomi politikalarına ihtiyaç vardır. İyi planlanmış reform ve yeniliklerle ekonomideki kısır döngü aşılacaktır. Üreten, çalışan, yatıran, adaleti merkezine alan ekonomik vizyonla refahın tabana yayılması ve gelir dağılımının iyileşmesi kaçınılmazdır. Türkiye ekonomisinde her şeyin bir çözümü vardır. Her meseleye bir reçetemiz, teklifimiz, tedavi yöntemimiz bulunmaktadır. Biz milletimize inanıyor, Türkiye'nin güç ve birikimine güveniyoruz. Bugün ihtiyacını duyduğumuz yegane eksik milli ve ahlaki siyasi iradedir. Milliyetçi Hareket Partisi ise bu eksikliği giderecek, her geçen gün derinleşen iktidar boşluğunu milliyetçi şuurla dolduracaktır. Türkiye ekonomisi başkaları tarafından belirlenen edilgen, bağımlı ve pasif yapıdan kurtarılmalı, belirleyen, yön veren, istikamet çizen, aktif, çözüm ve çare odaklı bir bünyeye kavuşturulmalıdır. Bunu da yapacak olan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Mali ve ekonomik bağımsızlık bizim için vazgeçilmez bir amaçtır. Yerel ve milli